Of, bütün arkadaşlarım okul gezisine gidiyor. Ben de gitmek istiyorum. Bana mesaj atıyorlar. Sen de gel diyorlar. Ama benim payam yok. En iyisi gideyim ben babamdan paya isteyeyim. Belki verir. Anneciğim, babacığım okul gezisi varmış. Bana para verir misiniz?
Ne gezisi oğlum ya, Allah Allah, bir de senin gezilerine mi para ayıracağız şimdi?
Allah'ım bizim paramız yok, beyefendi gezeceğim diye para istiyor. Çocuğa bak ya.
Ama babacığım bütün arkadaşlarım gidiyor. Ben de gitmek istiyorum.
Ulan başlarım şimdi senin gezine. Sopayı mı getireyim illa he? Sopa mı istiyorsun sen?
Evet evet, bunun canı dayak istemiş iyice. Hiç uslanmayacak bu çocuk hiç.
Tamam yani payımız yoksa gitmem ama ben de gitmek istiyordum. Bana niye kızıyorsunuz?
Madem çok gitmek istiyorsun git para kazan o zaman. Paranı kazan git kendin. Biz senin bakıcın mıyız ya? Her gün her gün para vereceğiz eline.
Ay evet ya, gitsin çalışsın, eve ekmek getirsin bu. Ne yapıyor bu? İşi gücü de yok. Okuldan da alalım bunu, verelim bir yere çalışsın bu.
Ama ben okuyacaktım. Ben büyük adam olacaktım.
Hadi be oradan, senden bir alt olmaz. Git çalışmaya başla. Hadi derhal defol şu evden.
Ama babacığım ama.
Hala ne diyor bu ya? Hala ne diyor?
Hala ne diyorsun oğlum sen he? Ne diyorsun? Nerede benim sopam? Şuradaydı. Nerede bu?
Hayır babacığım dur, sopayı ayma.
Ulan gidiyor mu gitmiyor mu bu evden? Defol lan buradan. Defol. Yürü git diyorum sana. Yürü git, çalışacaksın. İş bulmadan gelme bu eve hadi.
Oh eline sağlık, vur vur, adam olsun biraz. Ne bu böyle ya, akşama kadar yat, okula git gel, yemek ye.
Evet evet doğru söylüyorsun aşkım. Şimdi adam olur ama onu bir güzel dövdüm. Şimdi gider iş bulur çalışır.
Oyamaz ya, babam beni evden kovdu resmen. Bana acilen iş lazım. Çalışmam lazım benim. Şuraya bakın, şurada bir abi çalışıyor. Belki beni işe alır. Kolay gelsin abi.
Eyvallah kardeşim, eyvallah, sana da kolay gelsin.
Abi acaba yardıma ihtiyacın var mı?
Yardıma mı? Şey olur valla.
Peki kaç para verirsin abi bana?
Para mı? Ne parası oğlum? Allah Allah, sen çalışacak yaşta değilsin ki. Sen çok küçüksün. Nasıl çalıştırayım ben seni?
Ama abi bana babam git çalış dedi, iş buy dedi. Benim çalışmam lazım. Para kazanmam lazım.
Hey Allah'ım, bu nasıl baba ya? Ne biçim babalar var? Kardeşim ben seni burada işe alamam. Sen çocuksun. Çocuk işçi çalıştırmam ben. Hem şu kollarına bak, sen güçsüzsün. Kürdandan kolların var yani.
Abi ben her işi yapayım. Sen hiç merak etme.
Yok kardeşim yok, kusura bakma, ben seni işe alamam. Başka kapıya. Hadi yallah.
Of abi of, ne olur duyan işe alsan yine aç kalacağım ben şimdi.
Of ya, çok acıdım çocuğa. Allah kolaylık versin. Yazık valla.
Of ya of, nereye gideceğim ben şimdi?
La şuraya bakın oğlum. Resmen rüzgar gibi uçuyorum ya. Çok hızlıyım ya. Yanlayan gidiyorum.
Of ya of. Hayır oyamaz.
Ula oğlum yoldan çekilsene oğlum.
Hayır.
Oğlum olamaz ya. Çocuğu ezdik ya. Çocuk ölüyor. Ne yaptım ben ya? Çok hızlı gidiyordum. Çocuğu ezdim ya. Ulan velet iyi misin? Ses ver velet.
Aa, ölüyorum. Aa.
Ulan oğlum çocuk ölüyorum diyor ya. Bunu öldürürsem var ya polisler başıma üşüşür benim. Benim buradan kaçmam lazım. Eğer polisler beni görürse var ya, bu sefer kesin hapse girerim oğlum. En iyisi ben kaçayım oğlum buradan. İnşallah ölmezsin çocuk ya. Sana Allah'a emanet, ben kaçıyorum. Allah'a emanet.
La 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 la. Ha, o da ne? Olamaz. Sonic bebek. Olamaz ya. Ne işi var bunun burada? Ne oluyor burada ya? Ne işi var bunun? Birisi arabayla çarpıp kaçmış ya. Ne bu ya? Cani herif ya. Kaçmış ya. Bari ambulans araydı.
Arkadaşlar para kazanmama destek olmak için kanala abone olup videoya like atar mısınız? Hepinize çok teşekkür ediyorum destekleriniz için.
Hemen ambulans aramam lazım. Yoksa çocuk ölebilir ya. Ölebilir. Alo, ambulans mı? Hemen hemen bize bir tane ambulans lazım.
Peki beyefendi, acaba neredesiniz? Konum bilginizi verir misiniz?
Biz neredeyiz ya? Şeydeyiz. Hastanenin önündeyiz. Evet evet. Hastanenin tam karşısındayız.
Ya kardeşim, madem hastanenin karşısındasın niye getirmiyorsun? Niye ambulans çağırıyorsun? İsraf herif.
Vallahi ya doğru diyorsun. Çok iyi dedin ya. Ben hemen getiriyorum hastayı. Hemen hazırlanın. Dayan Sonic bebek dayan. Hastaneye gidiyoruz. Yetiştireceğim seni. Ölmeyeceksin. Doktor bey, doktor bey, getirdim hastayı.
Olamaz, bu da ne böyle? Ne olmuş buna?
Birisi arabayla çarpmış sonra da kaçmış ya. Terbiyesiz herif ya.
Böyle tatlı bir çocuğa nasıl yaparlar bunu cani herifler? Hemen bulunsun, tutuklansın o. Kerem komisere haber verelim.
Hiç merak etmeyin, ben veririm. Siz bu çocuğu iyileştirin yeter ki.
Tamam tamam, merak etmeyin, ben onu iyileştireceğim ama ailesinden birilerine haber vermemiz lazım. Görünüşe göre çok kan kaybetmiş.
Evet haklısınız, ben onu çok geç buldum. Çok kan kaybetmiş.
Onu hemen ameliyata almalıyım. Evet, şimdi bakalım, hiç merak etme çocuk, seni iyileştireceğim.
Olamaz, canım oğlum nerede? Canım oğlum nerede?
Biricik oğlum benim, nerede o, nerede?
Eğer ona bir şey olduysa bu hastaneyi yıkarım.
Aynen öyle, ben de yıkarım, ben de.
Hop kardeşim, ne oluyor burada ya? Dingo'nun ahırı mı burası, anırıp duruyorsunuz eşek gibi he?
Doktor bey, oğlum nerede dedim. Nasıl o? İyi mi?
Eğer ona bir şey olursa bu hastaneyi başınıza yıkarız, anladınız mı beni?
Oğlunuza sizin sorumsuzluğunuz yüzünden araba çarpmış, anladınız mı beni? Çocuk ölümle burun buruna, hala iş bulmam lazım, para lazım diye çabalanıyor. Küçücük çocuğa neler yaptınız siz? Küçük çocuklar çalışmaz.
Ama doktor Doktor bey, biz hayatı öğrensin istemiştik.
Evet ya, biz o da çalışsın para kazansın istedik.
Oğlunuz sizin yüzünüzden şu an ameliyat masasında, farkında mısınız? Ve durumu da çok kritik. Çok fazla kan kaybetmiş.
Olamaz, ne yaptık biz, ne yaptık? Çok büyük bir hata yaptık.
Doktor bey ne olur ne olur iyileştirin oğlumuzu, yalvarırım. Oğlum olmadan ne yaparım ben, ne yaparım?
Eğer oğlunuzun iyileşmesini istiyorsanız ona yeni bir kalp bulmalısınız. Yoksa oğlunuzun iyileşmesi mümkün değil.
Ne, yeni bir kalp mi? Ama nasıl olur bu? Nereden buluruz?
Ona kim çarptı doktor bey?
Oğluma kim çarptı doktor bey? Oğluma çarpan kişiyi bulalım, onun kalbini oğluma takalım.
Evet, çok mantıklı. Onu kimin vurduğunu bulursanız takarsınız.
Merak etmeyin, ne olursa olsun bulacağım onu. Oğlumu kurtaracağım. Bekleyin burada. Ben o adamı bulup geliyorum.
Umarım bir an önce bulabilir. Oğlunuzun çok süresi kalmadı. Hemen takılması lazım yeni kalbin.
Olamaz, canım oğlum benim, canım oğlum. Çok pişmanım. Keşke onu okul gezisine yollasaydık. Onu hep mutlu etseydik. Keşke daha mutlu olsaydı benim canım oğlum.
Umarım oğlunuz iyileşir ve bundan sonra onunla daha çok ilgilenirsiniz.
Eğer oğlum iyileşirse ona çok iyi bakacağım bundan sonra.
Ula şu arabamıza benzin alalım lo. Ula oğlum bu ne böyle? Çok pahalıdır bu ya. En iyisi araba sürmeyi bırakayım ben scooter süreyim var ya.
Hey sen! Sen benim oğluma çarptın. Benim oğlumu öldürüyordun.
Ula bu ne la böyle? Benim Şahin'den Tofaş'tan daha hızlı gidiyor bu çocuk.
Bunun bedelini ödeyeceksin. Oğluma kalbini vereceksin. Anladın mı beni?
Bana ne oğlum, ben kalbimi falan vermem. Yürü git buradan. Hadi yallah, ben çarpmadım ona.
Yalan söyleme. Sen çarptın biliyorum.
Kanıtla oğlum o zaman. Hiçbir kanıt yok. Ben çarpmadım.
Evet, hiçbir kanıt yok ama senin çarptığını biliyorum. Arkadaşlar Keko çarptı değil mi? Biliyor musunuz? Eğer siz biliyorsanız yorumlara yazın. Keko çarptı. Biliyorum biliyorum. O yazdıysa, o yaptıysa eğer ondan kalbini almamız gerekiyor. Yorumlara yazın onun yaptığını.
Oğlum yürü git buradan, kalbimi falan vermiyorum. Benim kalbim, benim damarım, benim kanım. Kan benim, damar benim. Yürü git buradan lan.
Olamaz ya, kalbini vermiyor. Ne yapacağım ben şimdi? Oğlumun çok süresi kalmadı. Gidip onu kurtarmam lazım. Bütün bu olanlar benim de suçum. Benim kalbimi vermem lazım. Ama sen de hapse gireceksin. Anladın mı beni? Her şey kanıtlanacak. Arkadaşlar yorumlara senin yaptığını yazacak. Sen de hapse gireceksin.
Oğlum yürü git lan buradan. İftiracı çakal. Kaybol oğlum buradan.
Göreceksin sen, göreceksin. Doktor bey zaman kalmadı. Benim kalbimi alın.
Ne, sizin kalbinizi mi alayım ama bu çok riskli.
Olsun doktor bey, benim kalbimi alın. Oğlum yaşasın. Tüm bu olanlar zaten benim suçum. Alın kalbimi.
Tamam, bu çok riskli bir ameliyat olacak. Geçin içeri.
Anneciğim ne oldu bana? Ben neredeyim?
Hastanedesin oğlum, hastanedesin. Kahraman baban seni kurtardı. Araba çarptı sana.
Peki anneciğim, babam nerede?
Oğlum baban sana kalbini verdi. Baban nerede bilmiyorum, o artık yok.
Hayır oyamaz. Babamsız ne yapacağım ben?
Canım babam hayır.
Canım oğlum, buradayım ben. Hiç merak etme, bir yere gitmiyorum.
He Sonic, ama sen kalbini vermiştin. Nasıl oldu bu?
Sonic'lerin birden fazla kalbi vardır, akıllı.
Oley be canım babam, artık tekrardan mutlu bir aile olabiliriz. Oley.